Merhaba hanımlar. Efsane El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ben örneğini çok beğendim. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bunun için kullanacağım şöyle bir krem renk ipliğim var. Tığım var böyle üç numara ve de modelimiz bu arkadaşlar. Bunun bunu yapmayı düşünüyorum. Sizlere bunu anlatacağım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim tüm videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi modelimin yapım aşamasına geçeyim. Öncelikle örnek çıkaracağımız için belli bir miktar zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar ben yirmi beş tane zincir çektim. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi zincirimizin üzerine şöyle bir, iki, üç, dördüncü zincirimize giriyorum arkadaşlar. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç. Şu şekilde topluyorum arkadaşlar. İkisini de sonra topluyorum. Evet, tığımın üzerine tekrar iplik doladım. Şimdi aynı zincirimin içerisine dört tane de trabzan yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde. dört tane zincir atlayıp beşinciye giriyoruz. Şu şekilde tığımızın üzerine iplik doladık. Tekrardan beşinci zincirimizin içine girip buraya bir adet fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha fıstık yapıyoruz. iki, üç. üç tane doladım. Şu şekilde çıkarıyoruz. Şimdi aynı yuvanın içerisine tekrardan dört tane trabzan yapıyorum. Pardon. bir, iki, üç, dört. Evet. Şimdi tekrar tığımın üzerine iplik doladım. Şu şekilde. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içine giriyorum arkadaşlar. Buraya da fıstık yapıyorum. bir, iki ve üç. Şu şekilde topluyorum. İkisini de bir topluyorum arkadaşlar. Tekrardan aynı yuvanın içerisine giriyorum ve de dört tane trabzan yapıyorum. üç, dört tane trabzan yaptım. Tekrardan tığımın üzerine ipliğimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içine giriyorum. Şu şekilde. altı tane ilmeğimi önce bir topluyorum. Sonra da ikisini bir topluyorum arkadaşlar. Tekrardan aynı yuvanın içine giriyorum ve de trabzan yapıyorum. dört tane. Bu şekilde. Tekrardan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincirimin içine giriyorum ilmeğimizin. Buraya bir tane fıstık yapıyorum arkadaşlar. iki, üç. Evet, altısını topluyoruz bir, bir önce, sonra ikisini de birlikte topluyorum arkadaşlar. Tekrardan dört tane fıstık, dört tane trabzan. Pardon. Evet. Evet arkadaşlar, dört tane trabzan yaptım. Şimdi şuradaki bir zincir kaldı. Onun içerisine de bir tane trabzan yapacağım. Şu şekilde çıkıyorum. Trabzan yapıyorum.
Şimdi beş tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Tekrardan örneğimizin arkasına çeviriyorum. Şu iki tane trabzanımızın arasına girip bir tane fıstık yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Önce altı tanesini topluyorum. Sonra ikisini topluyorum arkadaşlar. Tekrardan trabzan yapıyorum. dört tane. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde. Önce bir tane fıstık yaptım. Sonra aynı yuvanın içerisine dört tane trabzan yaptım. Tekrardan ipimi doluyorum tığımın üzerine. Diğer modelimizin üzerine geçip tekrar iki trabzanın arasına girip buraya bir tane fıstık yapıyorum. iki, üç. Topluyorum. Kapatıyorum. Tekrardan dört tane trabzan yapıyorum. Aynı yuvanın içine. Tekrar ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tekrar buradaki iki trabzanın arasına giriyorum arkadaşlar. Bir tane fıstık yapıyorum. Evet, altı tanesini topluyorum. İkisi, ikisini de bir topluyorum arkadaşlar. Tekrardan aynı yuvanın içerisine girip dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. İki trabzanın arasına girip bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Evet, kilitledim. bir, iki, üç, dört. Tekrardan doluyorum ipliğimi. üç.
Bir tane zincir çekiyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Evet, beş tane zincir çekip iki, üç, dört, beş. Örneğimin diğer yüzünü çeviriyorum. Tekrar ipi alıyorum tığımın üzerine. Şuradaki trabzanların arasına giriyorum arkadaşlar. Ve de bir fıstık yapıyorum. iki, üç. Topluyorum. Evet, kilitledim. bir, iki, üç ve dört. Tekrardan alıyorum ipliğimi. Arkadaşlar örneğimiz bu şekilde devam etmekte. Çok güzel bir örnek. Bebeklerinizle bundan e, çeşitli kıyafetler yapabilirsiniz. Büyükler için yelekler olabilir, hırka olabilir, e, battaniye olabilir. Güzel bir örnek ve de çabuk ilerleyen bir örnek. Tavsiye ederim sizlere. Çok güzel bir örnektir. Bunu istediğiniz renk ipliklerle yapabilirsiniz. Ben lif ipliğini tercih ettim bugün. Ama iplik seçiminde serbestsiniz arkadaşlar. İstediğiniz ipliği kullanabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar modelimiz bu şekilde devam edecek. Ben biraz da arkada yapıp geleyim. Arkadaşlar bu, burasını tekrar göstermek istedim sizlere. Şurayı.
Şurası en sonunda. Tekrar göstermek istedim sizlere. Trabzan yapıp çıkıyorum. Tekrardan beş tane zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, modelim bu. Önceki de buydu. Bu şekilde arkadaşlar. Sarı kumaşın üzerine koydum daha iyi gözüksün diye. Evet. Bu şekilde. İnşallah sizler de yapıp denersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bana destek olmak için beğeni ve de yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.